Peki birbirinizde en beğendiğiniz özellik ne? Bromance.
Sen söyle, ben ne bileyim, ben bilmiyorum.
Benim yok bunda beğendiğim bir özellik. Ali'nin hakkaniyetli biri olduğunu düşünüyorum.
Ha.
Evet, adil biri olduğunu düşünüyorum. Ee, o özelliğini seviyorum. Ali'nin şöyle bir özelliği var. Gerçekten mesela bir şeyi bir niyetle söylediğinde, atıyorum mesela hadi kahve içelim mi dedi mesela. Onu gerçekten o an çok isteyerek söylüyor ama ondan sıkıldıktan sonra ya kahve içmeyelim diyor mesela. Ama dünyanın en saçma fikriymiş gibi. Bazı insanlar buna alınabiliyor şey olarak. Ulan hani o an o kadar içten, yani bunu böyle tasarlayarak yapmıyor. Gerçekten o an istiyor ama sonra vazgeçebiliyor. Ve bir sürü arkadaşımız aslında Ali'ye bu yüzden ya oğlum Ali de öyle yapıyor. Gerçekten ben şeye inanıyorum yani. Gerçekten o an öyle istiyor. Ama sonra zaman geçince sonra ondan o fikirden vazgeçiyor ve sonra vazgeçebiliyor. Ama ben şeye yüzde yüz inanıyorum yani. Adildir ya Ali. Yani tabii ki bir sürü iyi özelliğinin dışında bence böyle en hakkaniyetli, böyle adaletli birisidir yani. O özelliğini seviyorum.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Ama be her şey...
İnşallah senin de Serkan'la ilgili söyleyeceğin bir şey vardır.
Vallahi yok, onu düşünüyorum elimden beri.
<laughs> Vallahi yok diyemezsin ama.
Vallahi söylediği şeyi destekleyecektim. Sonra da konu kapanır diye şey yaptım. <laughs> Serkan'la ilgili iyi bir şey yani, o kadar çok şey var ki. Yani e, ben ne bileyim, ben programa çıkıp Serkan'ı övmek hiç aklıma gelmedi benim daha önce yani, bilemiyorum.